Ölmüştür değil mi baba?
Masaya
Koronayı burnuna taktı.
Hastanede
Maskeyi taktı. Corona çıktı. Pozitif çıktı testi yaptıktan sonra. Demek ki hepimiz koronayız. Çünkü o koronaysa hepimiz korona olduk. Ondan başka olamaz.
Corona mısın Meryem?
Evet.
Ne zaman testin pozitif çıktı?
Şey, dünden önce şey, saat 12 12'de.
12'de.
Evet.
Nasıl hissediyorsun kendini?
Şey em, böyle normal hissediyorum ama balgam balgam var bazen. Öyle hissediyorum.
Benim de bağım vardı.
Sen de o zaman karşıya geç. Sende ne var? Neyin var senin?
Bağım.
Balgam var. Sen de korona mısın acaba oğlum?
Evet.
Ana. Sen nasıl hissediyorsun kendini başka? Neyin var?
Bir şeyim yok.
Şeyin yok. İyisin o zaman sen. Sen test yaptın mı peki?
Yaptırmadan daha.
Yaptırmadın. Niye yaptırmadın oğlum?
Yaptıysan
Yaptıracaksın. Tabii teşrif edip gelirlerse.
tamam.
Yetkililer sizin bu feryadınıza kulak verirlerse. Ama kimsenin umrunda değil. Sen yaptırdın mı Melek?
Yaptırmadım.
Niye?
Çünkü korktum. Ablam yaptırdı. Testi pozitif çıktı dediğimiz gibi. Ben de yaptıracağım eğer geleceklerse testçiler.
Gelirlerse sen de yaptıracaksın. Sen Zeynoş, sen korona mısın baba?
Test yaptırsana. Yapacak, yaptıracak mısın test?
Hmm.
Telefon izliyor şu an. Telefon.
Çekeyim misin diye.
Meryem çekilsin. Hayır, hep ben çekiliyorum.
Bitiyor bitmek üzere.
Bitmek üzere değil.
Peki.